Hem de ki Ferhat abi gözlerinden öptü, sen anladın. Aynen amele.
Efendim herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Erzurum'un ilçesi Aşkale'den iftar sonrası yapacağımız canlı yayınla birlikte sizlerle olacağız. Allah nasip ederse. Bugün canlı yayınımızı iftar sonrasına bıraktık. Neden derseniz valla biraz yoğunluk vardı. Biraz da yorgunluk çökmüştü üzerimize. Ee, dedik ki iftardan sonra yapalım. Hem dinlenmiş oluruz hem daha enerji e, almış oluruz. Bugün bir de sıcak idi hava. Sıcağın da etkisiyle kıştan sonra ilk kez bu, bu kadar bir sıcak oluştu. Ee, sıcağın da etkisiyle bayağı bir e, nasıl derler mayhoşlaşmıştık böyle. Ama e, şimdi daha iyiyiz. Karnımızı doyurduk. Çayımızı, şekerimizi, çorbamızı, yemeğimizi yedik, içtik. Her şey hazır. Abi iyi akşamlar. Yayınımıza başladık. Bulunduğumuz nokta karşıda görmüş olduğunuz köprü. E, oy. Az kaldık telefonumuzu düşürdük. <laughs> Karşıda görmüş olduğunuz köprü istasyon ve Kıbrıs Mahallesi'ne giden Karahasan, Karahasan, Demirkıran, e, Çatören ve Ballıtaş Köyü'ne giden yol güzergahı. Sol tarafta zaten istasyona doğru gidiyor. Burası da e, bizim siteler, Güvenlik Evler sitesi. E, burayı bilenler bilir. Burası eskiden bomboş bir sahaydı. Hemen yanı başında Nene Hatun Kız Teknik Mesleki Lisesi var. Anadolu Lisesi var. E, orası da eskiden e, subay evleriydi. Böyle uzun uzun subay evleri vardı. E, çok eskileri hatırlayanlar varsa e, uzun uzun subay evleri vardı. E, şimdi ora Kız Teknik Meslek Lisesi oldu. Nene Hatun'un Anadolu Lisesi oldu. E, hemen bu tarafta hemen bu tarafta bu kamyonların olduğu taraf. Şöyle gösterelim. Burası bizim mabedimiz Aşkale Lisesi'nin yol güzergahı. Tabii şimdi Aşkale Lisesi yok, onu söyleyeyim kesinlikle. Aşkale Lisesi'nin e, baş harfi bile kalmadı. <laughs> e, burası bizim liseye giderken e, sürekli hepimizin, tabii bizim emsallerimizdeki insanlarımızın Aşkale Lisesi'ni teneffüs eden herkesin kullanmış olduğu bir yol. Burası da askeri kantindi kıymetli dostlar. Tabii şimdi kantin falan yok. Kapandı. Sonrasında bir çorap fabrikası açıldı burada ama çorap fabrikasından sonra da tamamıyla e, şu anda kapalı durumda. E, tabelası bile var. Ayşe Çorap Fabrikası diye. Bizim Aşkaleli hemşerilerimizin açmış olduğu. Hemen yanı başında e, yanı başında postanemiz var. Aşkale'nin en eski binalarından postanemiz mevcut.
E, efendim biz iftarımızı ettik. Ama da bizim karanlık Ayhan. Ayhan ne içsen?
Abi.
Neysen? <laughs> İftarını ettin, sallana sallana gitsen. Aleykümselam. He?
Sigarayı yaktık.
Cigarayı yaktın. Cigarayı yaktın, nereysen namaza.
Namaz evet.
Namaza ise çaya.
Çay ondan sonra.
Önce çay tabi.
<laughs>
Önce limonlu demli çay.
Aynen.
Peki Ayhan'ım, Aşkale denilince aklımıza ne gelir? Aşkale'yi nasıl tarif edersin?
Vallahi Aşkale'yi boşaldı Aşkale şu an.
Evet. Evet.
Bomboş. <laughs> Kimse yok.
Bomboş. İftardan sonra külli boş. <laughs>
Külli boş. <laughs> Bak gördüğün gibi hep eş dost terk etti buraları.
Evet. Evet.
Bir kaldık biz.
Biz biz ne zaman biz ne zaman gider?
<laughs> biz biz de kaçacağız. <laughs> Biz de az kaldı yani.
<laughs> Biz de kaçak buralardan.
Evet, aynen öyle.
Biz de kaçak buralardan.
<laughs> Görüşürüz abi.
Peki görüşürüz kardeşim. Allah'a emanetsin.
Sağ ol.
Ee, efendim burası da Yurtkurul e, binası. Öncesinde şeydi. E, tekel binasıydı. Burası Aşkale, e, Aşkale'nin tekel binasıydı. Karşıdan bir kardeşimiz gelir. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne içsen canım?
Eyvallah abi.
İftarını ettin.
He.
Karnın tok.
He abi.
Sohbet edebiliriz.
Şu an böyle işim var da abi.
<laughs> Peki bir soru sorayım git. Aşkale'yi nasıl tarif edersin?
Aşkale'yi nasıl tarif ederim?
Evet. Nasıl bir memleket? Seviyor musun?
Seviyorum abi, güzel.
Seviyorsun.
Evet.
Peki e, Aşkale'ye ne olmasını istersin? Aşkale'de yaşadığın bir insan olarak. Ne olmasını istersin Aşkale'de en çok?
En çok hmm.
Peki sen.
Allah abi.
<laughs> Peki Allah'a emanetsin kardeşim.
Allah'a emanet abi.
Görüşürüz canımın içi. Eyvallah. Evet kıymetli dostlar. Biz iftarımızı açtık. Sizler de yavaş yavaş iftarınızı açıyorsunuz. Ee, iftarınızı canlı yayınımızla açın daha doğrusu. Burası saat kulemiz. Ee, iftar demişken bizim burada e, yediye doğru yediye bir, bir dakika kala normalde ezan okunuyor ama malum imamlarımız da bir iki dakika takır. Onlar da bir iki dakikada onların takmasından sonra Erzurum iki dakika zaten Erzurum'dan geç açırıq. İki dakikada bizim imamlarımız e, geç okur. Aslında geç okumuyor da tabii imamlarımızı zan altında bırakmayalım. Hepsine selamlar, saygılar. <laughs> e, şöyle, e, onların kolundaki saat önemli. Bizim bizim kolumuzdaki saat ya da evimizdeki saatin hiçbir önemi yok. Onların saatleri geçerli olduğu için biz öyle bizim saatimiz olduğu zaman aşkım, canım nereye gidiyorsun?
Canım ne sen canım? Kahveye canım.
Evet, Aşkale'mizin gülü.
Her türlü.
Ne yapıyorsun aşkım? Dur hele konuşak senden.
Her İyiyim canım.
Ne var ne yok? İftarını ettin.
İftarı yaptım.
İftarın yaptın. Karnın tok.
Karnım tok.
Gudiyi doyurdun.
Her türlü.
Ne yedin aşkın? Tatlı yedin mi?
Tat, tatlı yokmuş.
Tatlı böğün yok muydu? Böğün bizde de yoktu la tatlı.
Yok. He tatlı bize de yok.
Ne tesadüf. Peki aşkın e, Ramazan nasıl gidir?
He. Ramazan ey can balı.
İyi gidir.
İyi gidi canım.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin aşkın?
Hem, hemşire.
Hadi salla sonra sallarsan he.
He.
Söyle bakayım.
Güzel olur.
Güzel olur. Ne güzel olur.
E, güzel olur.
<laughs> Bayramdan sonra de ki Aşkale'ye gelin.
<laughs> He, bayramda şeye gelin, aşkaya gelin bayramda.
Evet.
Evet.
Evet. Sana hediye getirsinler mi?
Hediye he getirsinler.
Evet. Bak duydunuz aşkını değerli dostlar.
He.
Aşkınımıza hediye getirin.
Hediye.
Getirmeyen Aşkale'ye gelmesin.
He cennet.
<laughs> Canı yere.
<laughs> Canım.
Aşkın var mı bir isteğin?
Var da benim şeyim yok.
Ne yok? Ne yok? Hele de bak.
Kaşığım yok.
Harçlığın yok.
<laughs> Evet.
Tamam ben vereceğim sana harçlık.
Evet.
Evet, aşkına harçlığımızı verek.
Evet.
Bir dur da gelme.
<laughs> Yeter.
Ah, yeter mi? Ki haydi Allah'a emanet.
Sağ ol canım.
Tabi aslanım yirmiyi kaptın.
Güle kardeşim benim.
Niye gitmiyorsun? Arabalara dikkat et.
Eyvallah canım.
Otobüs gelir. He. De haydi Allah'a emanet. Yolun açık olsun. Merhaba gençler. Şöyle kenara gelin, ezilmeyin. Evet kıymetli dostlar. Ezandan bahsediyorduk. Tabi imamlarımız bize kesinlikle kızmasın. E, hepsine selam saygı gönderiyoruz. İmamlarımızı çok seviyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Ee, dediğimiz gibi onların kolundaki saat önemli olan. Bizim evdeki saatlerimiz her zamanki gibi bizim e, istediğimiz doğrultuda olduğundan dolayı belki de onlarınki doğru, belki de bizimki doğru ama sonuçta ezan okunmadan kimse eline ne su alabilir, ne kaşık alabilir, ne başka bir şey yapabilir. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Burası Saat Kulesi'nin olduğu kesimde hemen yanı başında Aşkale Belediye binası var. Ee, geçen de söylemiştik, bu Hayır Çarşısı yazan yer askeriye döneminde inzibat karakoluydu. Yanında e, lojmanları vardı ve yanında da az subay yok. Subay kantini şeyiydi, lokaliydi. Kantin değil, subay lokaliydi. Biraz daha ilerisinde de e, kaymakamlığın yanında da az subay lokali vardı. Ha, burada Ahmet abimiz var. Bir tane Ahmet abimizin yanına gidelim. Bak Ahmet abim de durumlar nasıl? Ağabey selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne içsen canın yiyeyim, ne var ne yok.
İ iyiyim, iyiyim, iyiyim canım.
İftarını ettin, karnını doyurdun.
Elhamdülillah. Ey çok şükür, evet.
Çok şükür. Peki ağabey, Aşkale'yi bana bir tarif etsene.
Can.
Aşkale, Aşkale denince aklımıza ne gelir?
Nasıl yani? Ne gelmesin ki Aşkale'de her şey var, her güzellik mevcut.
Evet. Tarif et, Aşkale içinden ne geçir?
Kazamız. E, e, ne, ne olmasını isterdin?
Aşkale'de ne olmasını isterdin? Evet.
E, her şey var ama ama.
Hama hama her şey var.
E, yani düzen var yani Aşkale iyi bir yer ya.
Evet. Ramazan denilince neler yapmalıyız?
Neler yapmalıyız?
Evet.
Evvela orucumuzu sağlam, sapasağlam tutmalıyız.
Evet.
Hayır hasenet yapmalıyız.
Evet.
E, kötülüğe men, iyiliğe devam demeliyiz.
Kötülüğe men, iyiliğe devam demeliyiz.
İyiliğe devam. E tabi.
Peki ağabey hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Ne söyleyeyim, Allah bir dahakini nasip eder. Bayrama hayrına, güzelliğine kavuşmayı nasip eder.
Amin. De ki memlekete gelin, memleket.
Ne diyeyim? E, cümleten gelsinler tabi Aşkale'ye.
Tabii canım, bayram da bayram.
E tabi gelsinler canım, sıra-i rahim olsun.
He. Tabii gelin şenlenek değil mi abi?
Tabi ki. E illa ki illa ki gelsin.
Peki. Peki ağabeyim, Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet. Güle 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 güle.
Eyvallah.
Güle güle.
Orada bir delikanlı tikilir ama.
Delikanlı.
Beyefendi bu tarafa gelmek ister misiniz beyefendi? Hele gel sen bugün. Oo, Ali ağabeyim gelir. Ali ağabeyim, Ali ağabeyim.
Hadi bakalım.
Ağabey ne içsen ne var ne yok.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ağabey bugün yirmi dördüncü günü tuttuk. Elhamdülillah kazasız belasız.
Çok şükür.
Evet, evet.
Manzara da süper Ali abi. Vallahi arkada saat kulesi. Hemen burada yakışıklı bir ağabey maşallah.
Eyvallah. Celal Bey şimdi var ya biz iftardan evvelki yürüyüşümüz başka, iftardan sonra başka olur.
He mi ya?
E tabi canım.
İftardan önce nasıl ağabey?
İftardan önce vallahi ben buradan bakıyorum ya bura dümdüz gelir.
He.
Hiçbir şey yok yani gözüm hiçbir şey görmüyor.
<laughs>
Bak şimdi bakıyorum ama binalar var, lambalar yanıyor, arabalar var.
He. <laughs>
Hele o iftara var, doğru var ya, neredeyse böyle durak hocayı gidip elden böyle kucaklayıp getirip okutturacağım.
He.
Bana de edecek yani ama bak şimdi muazzam Aşkala'da lambalar yani iftardan evvel benim her taraf karanlık oluyor.
He mi ya? Ya zaten gece okuyorlar ağabey ya. He, şimdi iyisen ama.
E, Allah'a şükür tuttuk.
Çok şükür.
Teravihimizi de kıldık. Şu ana kadar da çok güzel geldi.
Teravih, teravih de kılmadık, gidecek kılak.
Kılıyoruz işte bugüne kadar devam ettik. Yani bundan sonra da Allah fırsat verir inşallah bitiririz teravihimizi.
<laughs> Amin inşallah. Ali abi Aşkale denilince aklımıza ne geliyor? Aşkale'yi tarif et, et desem.
Vallahi benim Aşkala dedim mi var ya ben nerede olursam olayım böyle böyle saçlarımdan bir çene çekile böyle buradan bir ince bir sızı duyuram. Yani dün ben Türkiye'nin ne tarafına gittim?
Evet. Aynen.
Yani en güzel şehirlerine gittim. Ama kardeş nedense bu Aşkala bize daha bir güzel.
Değil mi ağabey?
He, yani biz mesela Kabani bu yanı dönen de, Kopi bu yanı dönen de, oradan Audi dönen de desem başka bir yere geliriz. Yani böyle içimiz dışımız açılır.
Evet. Evet.
En güzel yerlere gideriz abi lal oluruz. Ne konuşabiliriz, ne kimseyle gülebiliriz.
Evet. Değil mi?
Ama buraya geldi mi biz bir bambaşka oluruz yani.
Aynen. Ve Aşkale'de ne olmasını istersiniz Ali abi?
Vallahi Aşkala'da olanlar,
İş alanı olabilir, e, düşüncelerinizde işte e, eğlence sektörü olabilir.
vallahi Aşkala'da şu ana kadar olabilirler, olabilecekler bayağı şeyler oldu. Bundan sonra olacakların mesele bizler için değil de böyle alttan gelen nesil için, evet çocuklar için, gençlerimiz için daha güzel bir adımlar.
Evet. Gelecek nesillerimiz.
Yani daha böyle düşünülür. Neler, nelerle bu çocukları daha ileri göre gördük, baktıkları zaman daha iyi görebileceği şeyler. Bizler için değil, bizlerden geçiyor artık. Biz gördük, geçtik bu tarafa ama biz arka tarafa baktığımız zaman he, bizim gibi de o çocuklar gelmesin.
Evet. Bir ayağımız çukurda. <laughs>
Onlar biraz daha farklı gelsinler yani.
Evet. Memleketimiz daha dolu dolu olsun değil mi?
Yani kültüre bakımdan, her, her bakımdan çocuklar için farklı bir adımlar olması lazım.
Peki ağabeyim hemşerilerimize son olarak ne söylemek istersin?
Abicim elimizden geleni yaptık. Küçükler için de, büyükler için de, gençler için de, yaşlılar için de, Aşkala için de biz burada her konuda elimizi taşın altına sokuyoruz.
Evet.
Büyüklere karşı da, küçüklere de, yapılana da, yapılmayana da karşı. Tabii bir de biz insanlara ben şunu da söyleyeyim yani Ne kadar olsa biraz daha istedik ya.
He mi ya?
He.
<laughs> Ay, doyumsuzuz.
Yani ne kadar olsa biraz daha istedik. Evet, o da hakkımız ya, isteyek ya.
Doyumsuzuz. İsteyek da memleket bizim yani biz bu memlekette yaşıyoruz tabii ki.
Tabii ya, Aşkala için her taraf için isteyek ama Aşkala için başka isteyek ya. Mesela bizim burada sıkıntı ne?
Aynen.
Ya buradan sabahtan kalkan dolaşır fırlaşır akşam gelir ya ne edecek, nereye gidecek, ya nereye gidecek? Mesela adam bakıyor başlıyor ekmeğini arama. Yani ben nerede ne kazanabilirim? Ha buradan çıkıp gittiği zaman da oralara da gider ya.
Evet. Hı hı.
Orada da umduğunu bulamıyor. Bu sefer iki arada bir derede kalır.
Evet.
Yani bir daha bir de buradan çok gidip de Celal Bey geri gelemeyenler var.
Gelmek isteyip de gelemeyenler mi yoksa gelmek istemiyor?
Çok isteyen var, gelemiyor. Mesela adam köyden çıkmış gitmiş, babasının eski yapısı damı veya Aşkala'da ufak bir yeri yurdu ne varsa o zaman itibariyle buradan giderken ya baba nehlet olsun satmış gitmiş mi?
Evet.
Şimdi adam gelemiyor. O yıkık yapı olsa gelecek.
Aynen.
İnan ki gelecek. Çok gelmek isteyen insanlar var.
Aynen öyle.
Mesela bu, bu insanlar için buralarda şöyle bir e, atılım olsa, tamam mı?
Aynen öyle.
Yani bir senin vesilenden de burada mesela TOKİ bir sürü insanlara ev yapıyor.
İş sahası olsa. Evet.
Burada köy muhtarlarına çok iş düşüyor. Burada çarşıda belediyemize, kaymakamlığımıza, muhtarlara çok iş düşüyor. Mesela bu insanlar gelmek istiyor. Ben ödeyeceğim diyor paramı mesela TOKİ vesilesiyle.
Evet.
Köyde olsun, burada olsun o insanlara böyle ufaktan bir şeyler yapsak. Yani onlar da şu an bayram oluyor ya, hele özel günlerde adamların içi yanıyor ama gelip burada ne sana ne bana yük olmak istemiyorlar.
He he. Yük olmak istemiyor. Evet. O zaman ne diyek ağabey? Herkesi bayrama beklirik.
He, herkes gelsin, bayram oldu mu kapılar zaten arkasına kadar açık.
Herkes gelsin. Aynen. Ki biz misafir ederiz kardeş.
Ama bayramdan bayram beş altı gün geçti, herkes gelsin, işimiz gücümüz var da biz de iş.
<laughs> Peki abi, Allah'a emanetsin.
Allah'a emanet ol, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı yayınlar, hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim. Bu arada kıymetli dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Sefalar.